Kantron yağı hakkında çok fazla soru soruyoruz. Kantron yağı çok faydalıdır. Özellikle bizim Ege bölgesinde toparlanan kantron yağları zamanında yapılırsa ve kaliteli bir zeytinyağı kullanılırsa mutlaka faydasını Allah'ın izniyle görürsünüz. Yapılış şekli ve aşaması olarak birkaç tane farklı yapılış şekli vardır. Kimi yapılış şekli içilmeye uygundur, kiminin yapılış şekli ise cilde sürülmeye uygun bir şekilde yapılmaktadır. Bir de bunun diğer alternatif tedavi yöntemlerinde saydığımız gibi olumsuz ve yanlış yöntemleri vardır. O da şöyle: kalitesiz bir yağ kullanımı size fayda sağlamaz. Özellikle bunu içmeniz ya da cildinize sürmeniz sakıncalı olur. Çünkü bunun içerisinde yağdan çok farklı esanslar, farklı bir takım bileşenler koyuyorlar ve açık yaraya sıktığınız zaman yaranız acıyor. Çünkü içerisine bir takım parfümler, esanslar, alkoller ve benzeri bir takım şeyler karıştırıyorlar. Herhangi bir kantron yağının sistemine yaklaşsın diye. Yani hakiki bir kantron yağı olsun diye ellerinden geldikçe kaliteyi düşürüyorlar. Bir ikincisi, kantron yağının yapılış süreci birazcık uzundur. Yani 40-40 dediğimiz 2-40 görme durumlar vardır. İşte kimi karanlıkta bekletir, kimi güneşte bekletir. Kimi bunun üzerinden ekstra daha farklı bir takım işlemlerle daha uzun sürede marine olmasını sağlar. Ama ve lakin bir de bunu kısa yöntemlerle yaptıkları, sadece rengini elde edip özünün yağı bütünleşmeyip fayda sağlamadığı kantron yağları vardır. Bunlar da bir faydası olmaz. Bir önceki saydığım cilde zarar verir. Çeşitli esanslar, alkoller, bir takım bileşenler, yani kantron yağının içerisinde olmayan bileşenler size zarar verir. Diğerinde faydasını göremezsiniz. Çünkü yalancı kantron yağı teknikleri kullanılmıştır. Bunu da açacak olursak bir yanlış ot kullanımı olur. Kantron otu zamanında, mevsiminde ve doğru yerlerden toparlanan kantron otlarıdır. Bunların yanlışı, yalancısı vardır. Yani yol kenarında ya da herhangi bir yerde bu işte çok benziyor, bunu ben alayım değerlenir gibi düşünürsünüz. Ama ve lakin onun dönemi, zamanı ve yapılış şekline uygun süreci vardır. Onları kaçırırsanız verim ve kaliteyi elde edemezsiniz. Yağı düzenli kullanmazsanız verimi elde edemezsiniz. Bu yağdan şöyle bir kastımız var. Kullanacak yağın amacına binaen uygunluk derecesi olması lazım. İçilecek bir kantron otu tedavisi mi gütmek istiyorsunuz, yoksa yaraya sürülmesi üzerine bir çalışma mı yapmak istiyorsunuz?
O ikisinin farkını ayırt edebilmeniz lazım. Şayet ki sürülmek üzere ise kullanabileceğiniz belli bir takım yağlar vardır. Zeytinyağı içerisinden bahsediyorum. İçilmeye dayalıysa midede, boğazda ve şişkinlikle alakalı, yaralarla, enfeksiyonla alakalı bir tedavi sürecindeyseniz içimine uygun zeytinyağı kullanmanız gerekiyor. Otunun yalancısı ve sahtesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de yalancı yapılış şekilleri var. Onları da biraz önce söylediğim gibi ya otunu yanlış seçiyorlar bilmedikleri için ya da tekniklerden uzak bir şekilde zaman meftumunu alacalı ve üçkağıta sokarak ivedi bir şekilde kaynatmalarla, bir takım şeylerle, bunu çok açıklamayalım ki bazı insanlar da denemeye kalkmasın, onun faydasını yok edip sadece rengini elde edip bir şekilde piyasaya makul fiyatlardan ya da hemen hemen başa baş fiyatlardan dahil etmek istiyorlar. Bunlar da bir faydası olmaz. Ama o esans, parfüm, alkol ve benzeri şeyler karıştıranlar da özellikle hacamat, işte sülük ya da benzeri tedavi yöntemleri uygulayan kişiler varsa aranızda onları tercih ederseniz kişilere fayda sağlayacağınıza zarar sağlayabilirsiniz.